Meraklıları hoş geldiniz. Bugün günlerden 22 Mayıs 2022 tarihi ve pazar. Saat 11 civarı. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü Kadirli şehrinin olduğu yerde 2000 sene öncesinde tarihi Flavyapolis antik kenti vardı. Flavyapolis ismi Roma imparatorları Flaviyenler ailesinden geliyor. Milattan sonra 69 ve 90'lı yıllarda, yani yaklaşık 20 küsur sene Roma'yı idare etmiş bunlar. O imparator ailesinin kurduğu, inşa ettiği bir şehirdi. Bu şehir kurulduğunda burada bir tapınak vardı, heykeller vardı, mahalleler vardı, çok muhteşem su sistemi vardı, gelişmiş bir şehir vardı. Yani milattan sonra diyelim ki 70'li yıllarda Kadirli kurulmuş olursa arkadaşlar, kuruluş tarihi şöyle bir düşünün bakayım, kaç yıl olur? Hadi bir hesap yapalım. Yani 1920'li, 1930'lu yıllar diyebilir miyiz?
Evet.
Kadirli şehrinin olduğu yerde Antik Flavyapolis kenti 1930 küsür yaşında. Tarihe uzanan çok derin bir geçmişi var. O şehirden kalan da en önemli eser arkamda. Bugün Alacami diyoruz. Ama bunun da bir hikayesi var. Bu tarihi şehirde, hemen olduğum bu yerde yüzyıllar ve bin yılların hatırası bir sütun taşı vardı. Şurada arkadaşlar, bakın taş burada görüyorsunuz. Bu taşın adı Komodus taşı. Komodus bir Roma imparatoru. Milattan sonra 180-190'lı yıllarda yaşamış bir Roma imparatoru. Onun adı yazılı olan bir sunak taşı. Bunun da ayrı bir hikayesi var. Evet, bu kentin yaklaşık 1900 küsur sene önce yapıldığını ve ilk isminin Flavyapolis olduğunu açıklamış olduk. Bu açıklama sonrasında bu şehirdeki, bu tapınaktaki, bu tarihi yerdeki ilginç konuları size tek tek anlatacağım.